Azerbaycan, Ermenistan ordusunun en büyük askeri birliğini yok etti. Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden Ermenistan'a şok. Miçotakis yine Türkiye'yi hedef aldı. Skandal suçlama. Birleşmiş Milletler'den Yunanistan'a tepki. Kabul edilemez. Putin, Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinde görüşmelerine başladı. Türkiye'den yardım istediler. Güney koridorunu kullanabilir miyiz? Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Rus savunma sitesi Avia Pro'nun haberine göre Azerbaycan ordusu, Kelbecer için tehdit oluşturan ve Zot yerleşkesinde bulunan Ermenistan'daki en büyük askeri üslerden birini yerle bir etti. Azerbaycan ordusu tarafından yayınlanan görüntülerde Ermenistan askerlerinin binayı terk ettiği görüldü. Görüntülerde ayrıca askeri birlik binasının ağır hasar aldığı ve tamamen boşaltıldığı da fark edildi. Azerbaycan'dan gelen çok sayıda saldırı sonucunda saldırılardan zarar gören kışlalar, tahrip edilen askeri teçhizat, silah hangarları ve benzeri gibi tesisin askeri altyapısı neredeyse tamamen devre dışı kaldı. Bilgisini paylaşan Rus medyası, video görüntülerine bakılırsa Azerbaycan muhtemelen Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Zot'taki üssünde en savunmasız yerlerinin nerede olduğunu bilerek isabetli saldırılar gerçekleştirdi. Bu Ermenistan ordusunun verdiği büyük kayıplarla kanıtlanmaktadır. Dikkat çekici olanın tüm ekipmanın sadece birkaç saat içinde imha edilmesi olduğunu vurgulayan Rus basını, bunun ateşkes yapılmadan Ermenistan'ın Azerbaycan'ın saldırılarına karşı koyamayacağını gösteriyor, dedi. Avia Pro ayrıca Azerbaycan'la Ermenistan sınırındaki durum nedeniyle Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün Erivan'a askeri yardım sağlamasının söz konusu edilmediğini kabul etti, dedi. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü, Azerbaycan'la yaşanan ihtilafın arka planında Ermenistan'a askeri yardım sağlamayı planlamamaktadır, diyen Rus medyası şöyle devam etti. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Ortak Karargahı Başkanı Anatoly Sidorov, Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki çatışmaya yol açan durumun incelenmesi kapsamında Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü aracılığıyla Ermenistan'a askeri yardım sağlamasının dikkate alınmadığını söyledi. Müşterek Kurmay Başkanı Anatoly Sidorov, on üç Eylül'de devlet başkanlarımız oy birliğiyle bugün Ermenistan'la Azerbaycan arasında var olan bu sorunun siyasi ve diplomatik yöntemlerle çözülmesi gerektiğini beyan ettiler. Ne on üç Eylül'de, ne dün ne de bugün askeri güç kullanma ve hatta Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün katılımı ile ilgili bir konuşma yok ve sanırım yakın gelecekte de olmayacak, dedi. Ermenistan bu karara oldukça olumsuz tepki verdi ancak uzmanlar Kolektif Güvenlik Anlaşması ülkeleri tarafından askeri yardım sağlanmasının ancak oy birliğiyle alınan bir karardan sonra mümkün olduğunu, bugüne kadar tam olarak çatışmaya neyin yol açtığını güvenilir bir şekilde tespit etmenin mümkün olmadığını belirtiyor. Bu bakımdan sorunun diplomasi yoluyla çözülmesi en kabul edilebilir adımdır. Bir gün önce Kazakistan, çatışma koşulları belirlenene kadar Erivan'ın talebi üzerine barış gücü kuvvetlerini Ermenistan'a göndermeyi planlamadıklarını bildirdi. İfadelerine yer verildi. Öte yandan Azerbaycan Savunma Bakanlığı dört yüz Ermeni askerin öldürüldüğünü, cephaneliğinin yok edildiğini ve on dört bin beş yüzden fazla mühimmatın ele geçirildiğini ilan etti. Bakanlık internet sitesinde şehit isimlerinin bulunduğu listeyi güncelledi.
Buna göre listede on iki Eylül'de Ermenistan'ın provokasyonları sonucu iki ülke sınırında başlayan çatışmalarda şehit olan yetmiş bir askerin ismi yer aldı. Bakanlık dört yüz Ermenistan askerinin öldürüldüğünü duyurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı daha önceki açıklamasında elli askerin şehit olduğunu duyurmuştu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı on iki Eylül gecesi ve on üç Eylül sabahı Ermenistan ordusunun sınırın Daşkesen, Kelbecer, Laçin ve Zengilan istikametlerinde geniş çaplı provokasyonda bulunduğunu duyurmuştu. Azerbaycan ordusunun sınırdaki bazı mevzileri ve sığınakları havan topları da dahil farklı kalibreli silahlarla aralıksız ateş altına alınmıştı. Azerbaycan ordusu, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin atış noktalarını susturmak ve çatışmanın genişlemesini önlemek için misillemede bulunmuş, Ermeni birliklere ağır kayıplar verdirilmişti. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, çatışmalarda yüz beş Ermeni askerin öldüğünü açıklamış, Azerbaycan da Ermenistan'ın provokasyonlarıyla başlayan çatışmada ölen yaklaşık yüz Ermeni askerinin cesetlerini teslim etmeye hazır olduğunu bildirmişti. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis provokasyonlarına devam ediyor. Son günlerde yaptığı skandal açıklamalarla sürekli Türkiye'yi hedef alan Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Benaki Müzesi'nde düzenlenen Küçük Asya etkinliğinin açılışında yine skandal açıklamalarda bulundu. Atatürk komutasındaki Türk ordusunun Kurtuluş Savaşı'ndaki zaferini Küçük Asya felaketi olarak değerlendiren Yunanistan'da Küçük Asya etkinliğinin açılışında konuşan Miçotakis, skandal açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin Lozan Antlaşması'nı ihlal ettiğini öne süren Miçotakis, İstanbul için Konstantinopolis ifadesini kullandığı açıklamasında Türkiye'nin İstanbul, İmroz ve Bozcaada'daki Rum varlığını söküp atmasına rağmen Lozan Antlaşması yıllardır komşularımızla bir arada yaşamamızı sağladı. Türkiye açık düzenlemeleri baltalayarak egemenlik haklarımıza meydan okuyor ifadelerini kullandı. Mültecilere uyguladıkları insanlık dışı muamele nedeniyle dünya çapında tepki gören Yunanistan'ın başbakanı bu eleştirilere kulak tıkayarak ülkesinin mültecilerin yeniden yerleştirilmesi konusunda büyük bir başarıya imza attığını ileri sürdü. Miçotakis adını vermeden Türkiye'yi kastederek Yunanistan komşularına dostluk elini uzatıyor. Ancak egemenliğimize, egemenlik haklarımıza yönelik ihlallere ve derhal son bulmaları gereken Yunan adaları üzerindeki üst uçuşlara müsamaha göstermeyeceğiz. Siz kongre üyelerinden bölgede silah satışları ile ilgili kararları verirken NATO'nun Güneydoğu kanadında yeni bir istikrarsızlık tehlikesini göz önünde bulundurmanızı istiyorum demişti. Öte yandan Yunanistan Parlamentosu Genel Kurulu'nda yapılan oylamada Yeni Demokrasi, Radikal Sol İttifak ve Değişim Hareketi partileri İsveç ve Finlandiya'nın adaylığı için destek verdi. Komünist Parti, Yunan Çözümü ve Mera yirmi beş partileri ise aksi yönde oy kullandı. Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Miltiadis Varvichiotis, parlamentoda konuya ilişkin yaptığı konuşmada özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra Avrupa'daki tek güvenlik sistemi olarak NATO'nun öneminin arttığını savundu.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, Yunanistan güvenlik güçlerinin dün kara sularından geri ittiği düzensiz göçmenlerden altısının hayatını kaybetmesine tepki gösterdi. Sözcü Şabia Manto, Yunanistan güvenlik güçlerinin dün kara sularından geri ittiği düzensiz göçmenlerden altısının hayatını kaybetmesine ilişkin sorusuna yazılı yanıt verdi. Manto, bu can kayıpları kabul edilemez. Akdeniz'de yetkili makamların inisiyatifiyle zamanlı ve etkili arama kurtarma çalışmalarının acilen yeniden başlatılması gerektiğini tekrarlıyoruz ifadesini kullandı. iki bin yirmi ikinin başından bu yana Akdeniz ve Kuzeybatı Afrika rotaları üzerinden Avrupa'ya ulaşmaya çalışan bin üç yüzden fazla göçmenin hayatını kaybettiği bilgisini paylaşan Manto, denizde arama ve kurtarma çalışmaları can kayıplarını önlemek için kritik öneme sahip olmakla birlikte uluslararası bir sorumluluktur değerlendirmesinde bulundu. Rusya lideri Putin, Özbekistan'daki Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinde İran, Pakistan, Türkmenistan ve Kırgızistan liderleriyle görüştü. Özbekistan'ın Semerkant kentinde bugün başlayan ve yarın da devam edecek olan Şangay İşbirliği Örgütü zirvesi öncesi katılımcı ülkelerin liderleri ikili görüşmeler yapmaya devam ediyor. şiö'nün kilit ülkelerinden olan Rusya lideri Vladimir Putin, sabah saatleri itibariyle katılımcı ülkelerin liderleriyle birebir formatta görüşmeler yaptı. Putin ilk görüşmesini Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'la gerçekleştirdi. Görüşmede Putin, Kırgızistan'a verdikleri ekonomik desteklerden bahsederek, geçen yıl yirmi milyon dolar mali yardımda bulunduk. Bu yılda Kırgızistan'da sınırda yaşanan trajik olaylar nedeniyle zarar gören sosyal altyapı için bir buçuk milyon dolar daha ayrıldı. Bunu elbette son trajik olayları da göz önünde bulundurarak yapacağız, dedi. Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov'la da görüşen Putin, Türkmenistan'da gerçekleşen Hazar Zirvesi organizasyonunun başarılı bir şekilde gerçekleştiğini söyleyerek Berdimuhamedov'a teşekkür etti. Hazar Zirvesi'nin ülkeler arası ilişkileri güçlendirdiğini söyleyen Putin, Türkmenistan'da düzenlenen Hazar Zirvesi'nde bana ve Rus heyetinin tüm üyelerine gösterilen sıcak karşılamadan dolayı görüşmemize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu toplantıyı düzenlediğiniz için sizi bir kez daha tebrik etmek istiyorum. En üst düzeyde gerçekleştirildi ve sadece Hazar bölgesinde hepimiz için çok önemli olan ilişkilerin değil, devletler arası ilişkilerimizin de gelişmesine katkıda bulundu ifadelerini kullandı. Putin, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile de kritik bir görüşme gerçekleştirdi. İran'ın şiö'ye tam üyeliği için Rusya'nın tam destek verdiğini hatırlatan Putin, anlaştığımız gibi İran'ın Şangay İşbirliği Örgütü'nün tam üyesi olmasını sağlamak için her şeyi yaptık. Bu kuruluştaki ortaklarımız başvurunuzu destekledi. Geriye artık sadece formaliteler kalıyor. Ayrıca bundan çok mutluyuz. Yüksek teknoloji alanı da dahil olmak üzere işbirliğimiz olumlu yönde gelişiyor. Bildiğiniz gibi dokuz Ağustos'ta Baykonur uzay üssünden Dünya Gözlem Uydusu Hayyam fırlatıldı. Son aşamadaysa Rusya ile İran arasında ilişkilerin stratejik ortaklık düzeyine geçişini işaret edecek yeni bir büyük anlaşma üzerinde çalışılıyor şeklinde konuştu.
Rusya lideri Putin son olarak Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le görüştü. Pakistan'da yaşanan sel felaketi nedeniyle bir kez daha Pakistan'a taziyelerini ileten Putin, Pakistan'ın öncelikli ortaklarımızdan biri olarak gördüğümüzü belirtmek isterim. Ülkelerimiz arasındaki ilişkiler kesinlikle olumlu yönde gelişiyor ve bundan çok mutluyuz. Ancak konuşmamızın başında doğal afetler nedeniyle meydana gelen vatandaşlarımızın ölümü nedeniyle başsağlığı dileklerimi sunmak istiyorum. Biz de insanlara yardım etmeye hazırız. Daha önce gerekli insani yardımları oraya gönderdik ve mağdurlara yardımları sürdürmeye hazırız, dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında yarın birebir formatta görüşme gerçekleşecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop ve beraberindeki parlamento heyeti Moldova ziyareti kapsamında ilk olarak Moldova Parlamentosu'nu ziyaret etti. Moldova Parlamento Başkanı Igor Grosu tarafından karşılanan Şentop, Genel Kurul salonunu gezerek mevkidaşından yasama faaliyetleri konusunda bilgi aldı. Ardından Şentop ve Grosu heyetler arası görüşmeye başkanlık etti. Rusya-Ukrayna savaşını hatırlatan Moldova Parlamento Başkanı Igor Grosu, Türkiye'nin barış ve istikrarın tekrar sağlanması için desteğinin farkında olduklarını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çözüm bulmak için ortak bir yol aradığını bildirdiklerini vurgulayan Grosu, Ukrayna'daki buğday ve diğer hububatın dünyaya ulaştırılması için çözüm bulan Türkiye'nin bütün adımlarınızı yakından takip ediyoruz, dedi. Savaş neticesinde dünyayı etkileyen bir enerji krizi olduğuna değinen Grosu, Türkiye'nin bu konuda oynadığı rolü biliyoruz. İşbirliği yapılarak bu krizin de aşılması için gösterdiğiniz bütün çabanın farkındayız. Moldova enerji krizinden çok fazla etkilenmedi. Çünkü yakın dostlarımız ve komşularımız var. Bu vesileyle sizden bir ricam olacak. Gaz nakli yapmamız gerekirse Güney Koridoru'nu kullanma fırsatımız olur mu? İfadelerini kullandı. Grosu, TİKA aracılığıyla Moldova'da dört yüzden fazla projenin hayata geçirildiğini, birçok şehre hizmet götürüldüğünü sözlerine ekledi. Meclis Başkanı Şentop, heyetler arası görüşmenin ardından Moldova Parlamentosu Şeref Defterini imzaladı. Şentop daha sonra Moldova Parlamentosu Komisyon Başkanlarının yanı sıra Moldova Ticaret ve Sanayi Odası ve Moldova Yatırım Ofisi yetkilileriyle görüştü. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.